Altın fiyatları ile ilgili olarak peş peşe tahminler gelirken, bu kez Amerika Birleşik Devletleri'li ekonomist Puplava'nın son çıkışı gündeme oturdu. Amerika Birleşik Devletleri'li ekonomist Puplava, gram altını yakından etkileyen ons altının fiyatına ilişkin dikkat çeken bir tahminde bulundu. Eğer tahmin gerçekleşirse gram altını hiç kimse tutamayacak. Dünya Gazetesi'nden Emre Ergül'ün haberine göre, ons altının üç yüz dolar olduğu dönemde on yıla bin dolar olur diyen Amerika Birleşik Devletleri'li ekonomist Puplava'dan yeni tahmin geldi. Allianz Trade'den çifte uyarı, bir Orta Doğu'daki gerilim yüzünden petrol yüz kırk doları görebilir ve dünyayı bir resesyona sürükleyebilir. Ki küresel ticari iflaslar artıyor. Bugün bin dokuz yüz seksen dört nokta otuz dört dolar olan ona altın, on bin dolar olabilir mi? beş yüz milyon dolarlık portföy işleten Amerika Birleşik Devletleri'li yatırım danışmanlığı şirketi Financial Sense Wealth Management'in kurucusu James Puplava'ya göre, evet. Çekya kökenli Amerika Birleşik Devletleri'li ekonomist, iki bin otuza kadar ons altının on bin dolara, gümüşün de üç yüz dolara ulaşacağını söylüyor. Puplava, yüzyılın başında, altının üç yüz doların altında olduğu dönemde, değerli metallerdeki on yıllık boğa koşusunu doğru bir şekilde tahmin edip, altının bin doların üzerinde tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaşacağını söylemişti. Bugün altın, iki bin dolar bandını zorluyor. Global yatırımcılara yönelik on beş dilde yayın yapan Fempire, Puplava'nın sözlerini manşete çekti. Bu adam konuştuğunda dinlemeniz akıllıca olacaktır, diyerek altının seyrine dair bir haber hazırladı. Femempire'e göre, altının yıl sonundan önce iki bin doksan doların üzerine bir kırılma olasılığı giderek artıyor ve iki bin doksan doların üzerinde sürekli bir artış, iki bin yirmi dört üçüncü çeyreği için üç bin dolarlık fiyat hedefini destekleyecek. Fempire, gümüşte de bir artış öngördüğünü yazdı, fiyatlar toparlandı ve yıl sonundan önce yirmi altı virgül sıfır sıfır doların üzerinde bir yükseliş bekliyoruz. A G Thorson da Femempire'e yaptığı değerlendirmede, metallerde ve madencilerde nihai yıkım tamamlandı ve güçlü bir ilerlemenin başlangıç aşamalarına giriyor olabiliriz, dedi ve ekledi, altın iki bin yüz doların üzerine çıktığında, iki bin yirmi dörtte üç bin dolara ulaşana kadar duracağını düşünmüyorum. Altın madencileri buradan harekete geçebilir. Birikimi olan vatandaşlar tarafından en çok merak edilen konulardan biri de yatırım yapmak için doğru zamanı nasıl bilebilecekleri konusu olmuştu. Merak edilen bu konulara ilişkin Kolçak açıklık getirdi. Şu an borsa ya da gram altın almak için oldukça iyi bir zaman olduğunu açıklayarak, üç dört ay gibi kısa bir sürede hem gram hem de borsada önemli ilerlemeler kaydedildi. Elinde Türk lirası olanlar için grama ya da borsaya yatırım yapma fırsatı var. Ancak bu yatırımların uzun vadeli bir taahhüt gerektirdiğini söyleyelim, diyerek vatandaşların ellerinde olan paralarını nasıl daha iyi bir şekilde değerlendirebileceği konusunda açıklamalarda bulundu.
Petrol üretiminin yoğun olarak yapıldığı Orta Doğu'da İsrail, Gazze arasındaki on yedi günlük savaş nedeniyle jeopolitik riskler fiyatları yukarıya çevirdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, geçen hafta yapılan zamların ardından akaryakıt fiyatları için kötü haberi verdi. Yatırımcı tedirginliğinin bir göstergesi olan volatilite endeksi, V I X, yani korku endeksi ise Amerika Birleşik Devletleri borsalarının göstergesi konumunda S P beş yüz endeksinin yılın en yüksek seviyesine ulaştığı Temmuz sonuna göre yüzde sekiz düşüş göstermesinin ardından bu sabah yaklaşık yedi ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Geçen hafta yeniden tırmanışa geçen Brent ve ham petrol fiyatları, Amerika Birleşik Devletleri on yıllık tahvillerinin yaşanan son on altı yılın zirvesine tırmanması ve dolar endeksindeki güçlü duruş nedeniyle yeni haftaya düşüşle başladı. Petrol bölgelerinde arz kesintilerine yönelik endişeleri azalmasıyla Brent petrol varil başına doksan bir dolardan geri döndü. Ham petrol ise seksen yedi virgül yirmi altı dolar seviyesinden işlem gördü. Petrol fiyatlarındaki düşüş, akaryakıt fiyatlarında indirim beklentisi yönünde umutlandırırken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, petrol ve akaryakıt öngörüsüyle korkuttu. Petrol fiyatlarının bu hafta yeniden yükselişe geçeceğini söyleyen İslam Memiş, akaryakıt fiyatlarında yeni zamların kapıda olduğunu söyledi. İslam Memiş şu ifadeleri kullandı: bu hafta petrolde doksan dört dolar direncini bekliyor olacağım. Özellikle doksan doksan beş dolar fiyatları bu hafta akaryakıt fiyatlarına yeni zam haberlerini getirecektir. on beş Ocak tarihini önemsiyorum. on beş Ocak tarihinde jeopolitik riskler tekrar başlayabilir. Yılı biz barış istiyoruz sözleriyle iyimser kapattıktan sonra iki bin yirmi dört yılında yeniden riskler tırmanacak. on beş Ocak'tan sonra masum insanlara soykırım uygulandığı bir süreç bekliyorum. Farklı ülkelerin katılmasıyla riskler artacak ve enflasyonun yeniden yükselmesini bekliyorum. Ekim ayında indirim yaşanan motorin ve benzinde rüzgar tersine döndü. Ekim ayına L P G'ye yapılan yetmiş kuruşluk zamla başladıktan sonra benzine iki, motorinde ise bir kez indirim yapılmıştı. Motorinin litresinde de iki lira doksan iki kuruş indirim yapıldıktan sonra jeopolitik gerginlikte on yedi Ekim günü iki lira yirmi beş kuruş zam yapıldı. Motorinin ardından zam sırası benzine geldi. beş Ekim Çarşamba günü iki lira on kuruş, altı Ekim Perşembe günü ise bir lira on yedi kuruşluk ikinci bir indirim daha yapılan benzinin litresine beklenen zam pompaya yansıdı. Bu hafta faiz kararları piyasaların gündeminde olacak. Ayrıca İsrail-Filistin arasında devam eden savaş da altın fiyatlarını yukarı taşıyor. Piyasalarda dalgalanma çok fazla olabilir. Bu hafta yatırımcı hangi seviyeleri izlemeli? Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'in görüşleri şöyle. Uzman isim, Orta Doğu'da ortalık karışık. T C M B ve E C B'nin faizleri artıracağı tahmin ediliyor.
Bu hafta dalgalanma çok fazla olabilir. Bu hafta yatırımcı hangi seviyeleri izlemeli? Dedi. Peki bu hafta yatırımcı için hangi yatırımlar daha önemli olacak? Şimdi İslam Memiş'in açıklamalarının ayrıntılarına bakalım. Borsada takip edilmesi gereken aralık ile alakalı Memiş, haftayı yedi bin beş yüz on puandan kapattı. Haftaya güçlü alımlarla girebilir. sekiz bin yüz yirmi puan seviyesi hedefim. Fakat düşüşler sona erdi diyemem. yedi bin iki yüz doksan puan seviyesi alt sınırım. Bugün ve yarın kademeli alım yapılabilir. Kısa vadede biraz gerileyebilir. T C M B'nin faiz kararı ve dolar endeksinin düşmesi doları baskılayabilir. İzleyeceğim bant aralığı yirmi altı, seksen, yirmi sekiz, yirmi lira aralığı. bir virgül sıfır beş yüz seksen destek seviyem. sıfır beş yüz elli, bir, sıfır yedi yüz elli aralığını izliyorum. Orta ve uzun vade için hala ucuz duruyor. iki bin yirmi dört için alım yapılmalı, dedi. Ons ile alakalı bin dokuz yüz seksen dolar seviyesinde haftayı bitirdi. Kısa vadede olumsuz. Bu hafta bin dokuz yüz otuz sekiz bin dokuz yüz seksen bir dolar aralığını izleyeceğim. Önce bir düşüş, sonra iki bin dolar seviyesinin üstüne çıkışlar yapar. Son bir ayarlama sonrası iki bin dolar seviyesini görebilir. Diyen Memiş gram altın bin sekiz yüz altmış yedi lira seviyesinde haftayı kapattı. bin yedi yüz seksen bin sekiz yüz seksen lira aralığını izleyeceğim. Bu hafta bin sekiz yüz lira seviyesinin altına inmesini bekliyorum, fiziki. Sonra yukarı yönlü hareketlerine devam eder. Borsanın iki haftalık yükselişini altın iki haftada aştı. Hedef yirmi dört dolar, düşüşler geçici değil. yirmi üç virgül yirmi dolar seviyesi sonrası hedef yirmi dört dolar. Bu hafta dolar aşağı, dolar karşısındakileri yukarı giderim ifadelerini kullandı.